Selam millet, kanalıma ilk öncelikle hoş geldiniz. Bugün üç yıl önce girdiğim hesaba tekrardan giriş yapıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz, hesabı size göstermek istiyorum. Bu arada girdiğimde yirmi dokuzda abi, şuradan Star yolundan biraz bakmak istedim hesabı. O yüzden gazı yanlışlıkla açtım yani. Şöyle göstereyim gazı da. Gaz yoktu hesapta yani. Diğer hepsi vardı ama gaz yok. Şöyle göstereyim. Dynamike varmış arkadaşlar. Dynamike'ın kostümü yok. Bakın Rico var. Şurası var. Bir dakika. Ustalık. Bunlar. Bir dakika. Ustalık yok mu cidden bunlarda? Leon'da garanti olması lazım. Bakın Leon yirmi birinci kademede. Çünkü arkadaşlar e, ben ustalık eklenmeden önce oynadığım için ustalık yok. Rico var, Rosa var, şöyle arkadaşlar, Jackie var. Leon'un kostümünü daha bugün aldım bu arada, yokmuş. mister P'im var. Bunları falan hep oynuyordum eskiden, hatırlıyorum. mister Brock sahilde var abi. Ben bunu ilk kostümlerinden biri yetmiş dokuz elmas almıştım. Yılan var. Bu benim ilk kostümüm. yirmi dokuz elmas almıştım Pandanita'yı. Edgar'ım var. Güzel. Colt. Bir hesabım daha vardı. Ama burada değil o. Yine kaybolan bir hesap. Onda da şu var arkadaşlar. Bull var. Shelly. Squished Buster. Bunları da hep bugün aldım arkadaşlar. Bunlar yokmuş hesabın içinde. El Primo. Piper. Başka kostüm var mıymış Piper'dan? Emz var. Emz'in de tek kostümü. Colette bak. Lou. B falan varmış işte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Poco var. Bo var. Bu Akıncı Bo yirmi dokuz elmas. Bu da varmış bende. Mega. Aha, bu üç yıl önceki hesaptaki üç yıl önce dağıtmışlardı arkadaşlar. Mega kutu Daryl'ı. Ben de o yüzden bu var. Bu şu an parayla satılmıyor diye biliyorum. Biliyorsunuz satılıyorsa hocam ama satılıyorsa satılıyorsa arkadaşlar bir konuşamadım. Satılıyorsa arkadaşlar aşağıda yorumlara kaç elmas olduğunu yazabilirsiniz isterseniz. Kırmızı büyücü Barley, Tik falan var işte. sekiz bit alalım. Abi bir sürü görev var yani. Ben bunları arkadaşlar biriktireceğim. Çünkü bir bir bugün niye konuşamıyorum ya? Bir video içeriği var aklımda arkadaşlar. Onun için biriktiriyorum. Evet. Bir sürü görevimiz var arkadaşlar. Bir sürü. Bitmiyor. Bitmiyor. Ay, bitti.
Bunları falan yapacağız. Duello modu falan var. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi görevleri yapalım. Sizinle beraber hesabı da bir oynayalım yani. Neler varmış. Tek hesaplaşma varmış. Nasıl bu? O güzel bir harita. Aa, bunu daha önce yapan olmuştu bu arada. Hatırlıyorsanız eskiden vardı yani. Abi bu önceden vardı yani. Kim yapmış bunu? Modunu. Bunu herkes yapıyor herhalde. Bir ara herkes yapmıştı. Sadece Leon'un dokuz seviye. Ama bendeki en düşük seviyeli gaz var herhalde. Abi kupa kazanmak için buradan yapacağım yani knockout modunda oynuyorum. Oynaya bastım abi. Güzel mod. Aa, Akıncı Bo var adamda. Mortis var. Hemen girelim bakalım. Evet arkadaşlar. Aha orada Piper. Aa Piper. Uy bu. Aa ana. Nasıl öldüm ya? Şu an hiç alışık olmadığım bir yerden oynuyorum yani. Oo, Mortis çok iyi oynuyor lan. Helal adama. Adam da Baby Shark. Tek kaldım ya. Bir dakika arkadaşlar ya. Oğlum ne yapayım? Sıkıştım ya. üçe bir atıyorum. Evet arkadaşlar. Alalım abi. Aldık lan. Sizin Mortis dalga geçmeyi unutmuyor ya. Oo arkadaşlar ben devam ediyorum çünkü işim var. Bu arada Süper Ender. Kostin. Evet abi. Şu an buraya gelmesi lazım. Hemen ilerleyelim arkadaşlar şöyle. Şu bin altınımızı da alalım. Şunları başka bir videoda açacağım.
O yüzden biriktiriyorum ve o yirmi dokuzda yirmi dokuz şimdi. Bizim sekiz seviye olan sevdiğim bir karakteri dokuz seviye yapmam lazım. Aşamalı gireceğim bir ara ondan dedim. Edgar sen on dokuz seviye kardeşim. Yoksa güzel olur. En kötüsü beş seviye. Yok, Leon'um var. Leon da on bir. Her şey max lan. Ciddiyim bu arada ya. Leon'u ben mega kutudan çıkarmıştım yani arkadaşlar. Burada Frank'i açacağım. Burada Pam'i seçerim. Burada Bibi'yi alacağım. Burada Tara'yı alırım. Zaten Grom alacağım. Grom yani. Griff Stu. Grom'u almayabilirim belki. Griff alırım. Burada Max alırım garanti. Burada abi Sandy'yi seçerim. Sandy çok güzel. Burada Sandy'yi seçeceğim ben. Ya da Crow. Spike de alabilirim. Şimdi arkadaşlar başka görev olan Carl oynayalım bir de. Uzun zamandır bir iki yıl olmuştur Carl oynamayalı ciddiyim bu arada. Gerçekten. Benim başka hiçbir hesabımda Carl yok çünkü. Almamıştım, seçmemiştim yani. Bunlar zaten almak zorunluydu yani. Kavga duyuyorum. Adamlar nerede? Heh. Heh. O Frank çok güçlü ya. Frank'in efsanevi olması gerekiyor diye düşünüyorum. Oy, tek bir ve bir. Hayır, iki ve birmiş. Öldürdüm. Tamam abi, şimdi ikinci turdayız. Bakalım. Carl'la güzel oynamışım ben. Neredeler lan? Bunlar korkup geriye kaçmış bu arada. Alayım seni. Güzel. Aa, nasıl öldüm la? Jackie öldüm ya. Jackie çok tehlikeli bu arada. Jackie aşırı tehlikeli bir karakter. Bu ne? Çok güzel bir ultiymiş yalnız. O benim bizimkiler alacak. O. Çok kötü kaybettik ya.
otuz üç yedim ya. Abi Carl'ı almayalım o zaman. Bo güzeldir. Şöyle Bo'yu oynayalım bir arkadaşlar sizinle beraber. Bo'yu oynayalım. Çok güzeldir bu. Şimdi abi. O adamda bunların beşi var. Abi şimdi. Abi gel bakalım. Abi oradaki adamı alacağım ben yani. Taktım kafayı. Mortis gel buraya Mortis. Oo, Tiki de çok sıkıntıydı gerçekten. Gerçekten çok sıkıntıydı. Geldim arkadaşlar. on kazanmışız la. Bize avlayan Mortis'e bak şimdi kaçıyor. Kaç lan, nereye kaçacaksın? Ha ha ha, ben aldım bu sefer onu. Ha. Şimdi Star yoluna geldik. Star yolunda yüz Frank'in altı yüz doksan dört. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu yanlış söyledim. Bu videonun da sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.